Birçok kişi ama görüyoruz ki özellikle Türkiye'den de e, IŞİD'e katılmak için gönüllü olarak gidiyor.
Az ama bunu büyüttüler.
Peki e, neyine inanıyorlar ve onlara ne söyleyebilirsiniz?
Yani Türkiye'de rakam az.
Gidenlere ya da gitmek isteyenlere.
Ya onlar onlara tabii bir cihat inandırılmış. Onlar da biz cennetlik olacağız. Allah için işte Müslümanları korumaya gidiyoruz. Şiiler ehl-i sünneti kesiyor diye tabii. Ama bunu evvelce Maliki'nin yaptığı zulümler bunu e, ortaya çıkardı. Ya bu kişileri kandırırken de elde done var. Elde done var. Ehl-i sünnetin bütün hocalarını tek tek kurşuna sabahları araba çarptırarak, kafasına sıkarak öldürdüler Irak'ta. E, bu, bu durumda insanlara anlatılınca e biz ehl-i sünneti koruyalım diye giden dolu gencimiz var.
Hı hı.
Bunlar iyi niyetle gidiyor. Ama bindiğin gemi nerede inecek bilmiyorsun. Bu proje kafir projesi, arka plan hadis-i şerifte de hakkın ehlinden değildirler buyurulması. Ama yine hadiste bak, hakkı Allah sonra dilediğine verecek. Demek içeride iyi niyetli insanlar var. Yarın bunlar uyanacak ve arada ihtilaf çıkacağını söylüyor. Ve onlar kendi kendini bitireceklerini söylüyor hadisin sonunda. E dolayısıyla burada iyi niyetli gidenlere biz kafir diyemeyiz. Müşrik diyemeyiz. Ama uyandırıyoruz, uyarıyoruz. Hakkın ehlinden değildirler. Bu projenin sonunda çok büyük, nasıl ki e, İngilizler ajanlarla Vehhabiliği kurdurup Osmanlı'yı halifeliği yıktırdılar.
Hı hı.
altmış devlet çıktı, hepsi perişan oldu. altmışı da şimdi yüz yirmiye çıkartmak istiyorlar, bölüp bölüp. Şimdi bu projede yarın bir gün e, o devletlerin bulunduğu coğrafyanın arz-ı mevut olması e, dolayısıyla İsrail'e peşkeş çekileceği, Yahudilere Büyük Ortadoğu Projesi, bunun ayağı olarak da Büyük Kürdistan Projesi'nin efendim bir Yahudi projesi olduğu, bu işin de neticede Siyonizme yarayacağı kesindir yani.
Hı hı.
Buna inanmışım. Bunu söylüyorum. Bundan dolayı bu kardeşleri de uyarıyoruz ki hak ehlinden değildirler buyurulan kişilere katılıp da Müslüman kanına girmeyin. Karşı tarafta öldürülen Şia da olsa, Şia da Müslümandır. E, Müslüman kanıdır. Haram kana bulaşmayın. Şehit de olamazsınız, gazi de olamazsınız, niyazi olursunuz. Ben doğru söylüyorum.
Evet. Peki bu e, IŞİD'in giydiği kıyafetler e, ve peygamber mührünü kullanıyor. Siyah giyiyor. Tapınak şövalyelerinin e, normalde beyaz ve kırmızı ama herhangi bir eyleme girdiklerinde, saldırıya geçtiklerinde siyah giyiyorlar.
Onlarla alakası yok. Hayır, siyah siyah sancak hadiste var.
Bunun bir anlamı...
Çünkü Hazreti Mehdi'ye yardım gelecek ama o yardım Horasan'dan gelecek diyor. Ebu Davud hadisi. Horasan da Türk yurdu. Merv, Özbekistan, Türkmenistan o bölgeler Horasan. Irak'tan değil. Şimdi bunlar bana demişler, geçen bir adamları yazmış. Ben bir sohbet tek tek madde madde cevap verdim. O tenkitlere.
Hı hı.
Bana, bana yaptığı tenkitler ilmi konuştuğu için cevap verdim. Çünkü o böyle seni öldüreceğiz, öldüreceğiz, bana ne? Ben ama o birisi hadis şeyle, e, tahlilleriyle bana yaklaştı. Ben de açtım önüme, internetten çıktı aldım. Tek tek cevap verdim. Orada diyor ki siyah sancaklar.
Çünkü hadis-i şerifte diyor, İzâ ra'aytumur râyâti sûd. Siyah sancakları gördüğünüz zaman diyor. Ama min Horasan, Horasan'dan. Ben de diyorum ki Amerika'dan bu siyah sancaklar. Yani şeyiniz, halifeniz Amerika'dan ithal onlar. Dolayısıyla bu siyah sancaklar Horasan'dan gelirse kar üstünde emekleyerek de olsa o orduya katılın diyor hadis-i şerif. Çünkü o Hazreti Mehdi'ye yardıma gidiyor. Hazreti Mehdi sıkıntıya girecek Süfyani ile savaşta. Hazreti Mehdi'ye Horasan'dan yardım gelip, yani Türklerden, Türk milletinden Hazreti Mehdi'nin yardımı da Türk milletinden gidecek ya.
Hı hı.
Hadis-i şeriflerde böyledir ya. Horasan yurdu Türk yurdudur.
Hı hı.
Çünkü başka bir millet yok orada. Siyah sancaklar Horasan'dan gelince Ebu Davud'da budur. Şimdi bunlar onu takliden, biz o siyah sancağı mesajı vermek için siyah kullanıyoruz.
Ha, onu sormak istedim.
Ama ve lakin biz o siyah sancakları yaşarken bekliyoruz.
Evet.
Eğer beklerken kar üstünde emekleyerek de olsa bize emirdir, biz o sancaklara gideceğiz.
Peki.
Hazreti Mehdi'ye yardıma. Ama Hazreti Mehdi çıkmış olması lazım o zaman. Hazreti Mehdi öyle rivayete göre çıkmaz. Bulut peyda olacak. Buluttan nida gelecek, bu Mehdi'dir, buna uyun. Yani alametleri bariz, Mekke, Medine'de biat alacak, Kabe'de.
Hı hı.
Bunlar zaten duyulmayacak, gizli kalacak şeyler değil.
Değil.
Dolayısıyla bunlar da olmamış.
Hı hı.
Ve zaman var. Bayağı bir zaman var yani. Bu IŞİD bunun tetikleyicisi değil.
Değil.
Yani tetikleyicisi olabilir ama erken tetikleyicisi yani. Yakın tetikleyicisi değil.